Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayetlerini okuyorduk. Kitabımızın 598. rivayeti. İbn Abbas şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselam Uhud dağına dönüp şöyle buyurdu. وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ مَا يَسُرُّنِي أَنَّ أُحُدًا تَحَوَّلَ لِآلِ مُحَمَّدٍ ذَهَبًا أُنْفِقُهُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ أَمُوتُ يَوْمَ أَمُوتُ وَأَدَعُ مِنْهُ دِينَارَيْنِ إِلَّا دِينَارَيْنِ أُعِدُّهُمَا لِدَيْنٍ إِنْ كَانَ. Efendimiz Aleyhisselam Uhud dağına yönelip Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki Uhud'un Muhammed Aleyhisselam ailesi için altına dönüşmesi beni sevindirmez. Şayet öyle olsaydı onu Allah Celle Celaluhu yolunda infak ederdim. Öleceğim günde de şayet bir borç olursa diye ondan 2 dinar, yalnızca 2 dinar ayırır, öyle ölürdüm. Ravi şöyle dedi. Kâle فَمَاتَ وَمَا تَرَكَ دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَلَا عَبْدًا وَلَا وَلِيدَةً وَتَرَكَ دِرْعَهُ رَهْنًا عِنْدَ يَهُودِيٍّ بِثَلَاثِينَ صَاعًا مِنْ شَعِيرٍ. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne bir dinar, ne bir dirhem, ne bir köle ve ne de bir cariye bırakarak vefat etti. Zırhını 30 sa arpa karşılığında bir Yahudiye rehin bırakmıştı. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti enne Ömer'e dekhala alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ala hasirin kad essera fi cembihi fekale leh ya Resulallah lev ittehazte firashen evsera min hâzâ fekale mâ li ve liddünya ve mâ li ve liddünya vellezî nefsi biyedih mâ meseli ve meselud dünya illa kerakibin sâra fi yevmin sâifin festazalla tahta şeceratin sa'aten min neharin ثُمَّ رَاحَ وَتَرَكَهَا. Ömer radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam yanına gitti. Peygamber Aleyhisselam bir hasırın üzerinde hasır yanağında iz bırakmış bir şekilde yatıyordu. Ona ey Allah'ın elçisi, bir yatak edinsen bundan daha rahat olmaz mı dedi. Aleyhisselam da dünyadan bana ne, dünyadan bana ne, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki benim durumumla dünyanın durumu ancak sıcak bir günde yolculuk yapan, gündüzün bir vaktinde bir ağaç altında gölgelenip sonra orayı bırakıp giden bir binekli yolcunun durumu gibidir buyurdular.
Yine İbn Abbas'tan gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ ihteleftum fi't-tarîqi fec'alûhâ seb'a ezru'in. Bir yol yapımında onun genişliği hakkında ayrılığa düştüğünüz zaman onu 7 arşın genişliğinde yapın. Yani bir arşınımız, bir ziramız 68 santim falan ediyor. 7 ile çarptığın zaman 5 metreye falan tekabül ediyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam bir yolun genişliğini o zaman 5 metreye yakın yapın diyor. Yolun genişliğini. Şu an eğer o zaman 5 metre dediyse Aleyhisselam, o zaman araba yok. O zaman deve var, at var, işte yani katır var. O dönemde öyle dediyse Aleyhisselam, şu anda daha da geniş olması gerekiyor yolların. Yani Müslüman geniş düşünmeli, ileriyi düşünmeli. Şimdi değil 50 sene sonrasını hesap etmeli Müslüman. İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam'a isnat ettiği hadiste şöyle buyurdu Aleyhisselam: Men savvara sureten kullife en yenfuha fiha ve leyse nafihaha ve men tehalleme hulmen kullife en ya'qide beyne şa'irateyni ve leyse bi'aqidin ve men istema'a ila hadisi kavmin yefrakuna minhu subbe fi uzunihil anuku yevmel kıyame. Kim bir canlı resmi yaparsa ona can vermek için üfleyemeyeceği halde o resme can vermesi için üflemekle mükellef kılınır. Görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatan kişi düğümlemeye gücü yetmeyeceği halde iki arpa tanesini birbirine düğümlemekle sorumlu tutulur. Kendisine çekinen bir topluluğu gizlice dinleyen kişinin kulağına kıyamet gününde kurşun dökülür. İbn Abbas'tan gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle Allahu Tebareke ve Teala: Men alime minkum enni zu kudretin ala mağfireti zunubi gafertu lehu ve la ubali ma lem yüşrik bi şey'a. Allah Teala şöyle buyurur hadisi kutsi: Kim benim günahlarımı bağışlamaya gücümün yettiğini bilirse onu bağışlarım. Bana hiçbir şey şirk koşmadıkça da hangi günah işlediğine aldırış etmem buyuruyor Allah Teala. İkrime şöyle dedi. İbn Abbas radıyallahu anhuma bir adama şöyle dedi. Kâle li raculin elâ utrifuke bi hadisin tefrahu bihi? Kâle raculu bela. Ya Eba Abbas rahimekallah. Kâle ikra tebârekellezî biyedihil mulk vahfazha ve allimha ehlek ve cemî'a veledike ve sibyâne beytike ve cîrânek fe inneha munciye ve hiyel mücadilatu tucadilu ve tukhasimu yevmel kıyamet inde rabbiha liqariha ve tetlubu lehu ila rabbiha en yunecciyehu minen nari izâ kânet fi cevfi.
İbn Abbas adama sana sevineceğim bir hediye vereyim mi dedi. Adam da evet ey Ebu'l Abbas dedi. O da Mülk suresini oku. Ezberle ve ailene, bütün evlatlarına, evindeki bütün çocuklara, komşularına öğret. Çünkü o kurtarıcıdır. O mücadele eden mücadelecidir. Eğer kişi sürekli onu okursa kıyamet gününde Rabbinin huzurunda kendisini okuyanı ateşten kurtarması için isteyip onun lehinde mücadele eder. Allahu Teala da onun sayesinde onu okuyanı kabir azabından korur. Ve yuneccillahu biha sahibaha min azabil kabri. Kâle İbrahim, kâle Ebi, kâle İkrime, kâle İbn Abbas, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem levedettu enneha fi kalbi kulli insani min ümmeti. İbn Abbas radıyallahu anhu yine Efendimiz Aleyhisselam'dan aktarıyor. Onun yani Mülk suresinin ümmetinden her insanın kalbinde, ezberinde olmasını çok isterdim buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Yine İbn Abbas'tan gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beyne ana gulamun ma'as sibyan fezehabna ila mekanin feeclesuni ala meta'ihim ve zehabu anni febeyne ana calisun iz absartu tairayni mine's-semai kad habata فقعد أحدهما عن يميني والآخر عن يساري فأسمع الذي عن يميني يقول لصاحبه هو هذا الذي أرسلنا إليه قال نعم فبين أنا كذلك إذ أقبل أصحابي من الصبيان فلما أبصراهم ذهب إلى السماء. Çocukluğumda diyor bir keresinde çocuklarla beraber bir yere gittik. Beni eşyalarının yanına oturtup benden uzaklaştılar. Oturduğum sırada birden gökten yere konan iki kuş gördüm. Biri sağıma, biri soluma kondu. Sağımdaki arkadaşına bu o kendisine gönderildiğimiz kişi mi dedi. O da evet dedi. Ben böyle olduğum sırada birden çocuklardan bazı arkadaşlarım yöneldi. O ikisi onları görünce göğe uçtular. O kuşların konuşmalarını duyuyor. Özellikle demek kendi aralarında bu işte peygamberin amcasının oğludur. Onun yanına gelip onun yanına konuyorlar ve belki de bir şey söyleyeceklerdi. Ama o insanlar gelince onlar onun yanından ayrılıp gittiler. Yine İbn Abbas'tan gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâne ashabu Musa ellezîne câvezul bahra 12 sibtan ve kâne fî kulli tariqin 12,000 kulluhum veledu Yakub en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Musa aleyhisselam denizi geçen arkadaşları 12 kabileydi. Her yolda 12 bin kişi vardı. Hepsi de Yakup aleyhisselamın çocuklarındandı. Yani bunu ne yapacağız? 12'yi 12 binle çarpacağız. Onların sayıları ortaya çıkar. Demek ki Mısır'dan ayrıldıklarında bunların sayıları bu kadardı. Onu öğrenmiş oluyoruz. İbn Abbas'tan gelen rivayette şöyle dedi. Câe raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'ahu veledun leh. Fekâle lehu ya Resulallah inni uridu en teşhede bi sadakatin etesaddaku biha ala ibni hâzâ. Fekâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eleke veledun gayruh? Kâle na'am. Kâle fe'a'taytehu misle mâ a'tayte hâzâ? Kâle la. Kâle felâ eşhed. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a gelip ey Allah'ın elçisi, şu oğluma vereceğim sadakaya şahitlik etmeni istiyorum dedi. Resulullah Aleyhisselam da ondan başka çocuğun var mı dedi. O da evet dedi. Resulullah Aleyhisselam buna verdiğinin aynısını ona verdin mi dedi. O da hayır dedi. Resulullah Aleyhisselam o zaman şahitlik etmem buyurdu. Bu kimse Nu'man bin Beşir diye bir sahabi. Diyor ki babam diyor bana bir bahçe verdi ya da bir hediye, neyse artık o hediye burada söylenmiyor. Hanımı da diyor ki o ikinci hanımından küçük çocuğu diyor ki ya bunu gitsen Resulullah'a onaylatsan diyor. Bu verdiğin bahçeyi vermiş ya, bunu git diyor. Ne demek bu peygamber onaylat? Devlet başkanı devlete onaylat demek yani. Ona onaylat demek. O da geliyor Peygamber Aleyhisselam'a. Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen diyor diğer çocuklarına verdiğini, yani diğer çocuklarına da verdin, var mı başka çocuklar var ama onlara vermedin. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ben de buna şahit tutma. Bu hadise öyle diyor. Diğer hadise bu zulmüne diyor beni şahit tutma diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer rivayetimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hutbesinde şöyle dedi. Kara fi hutbeti el-maidete ve surete tevbe thumme kâlen nebiyyü ahillu ma ahallallahu fihime ve harrimu ma harramallahu fihime. Efendimiz Aleyhisselam bir hutbede Maide ve Tevbe surelerini, yani Maide suresi 120 ayet, Tevbe suresi 129 ayet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bunların ikisini topladığımız zaman 20 sayfaya yakın ediyor. Efendimiz Aleyhisselam bunu hutbede ne yapmış? Bu cuma hutbesi de olabilir, normal bir hutbe de olabilir. Aleyhisselatü Vesselam bunu okumuş olabilir. Sonra Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu Allahu Teala'nın bu ikisinde helal kıldığını helal sayın, haram kıldığını da haram sayın buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.